Selam arkadaşlar. Ee, canım bir pırasa istedi. Hassas da biraz pırasa yolayım dedim ama gücüm yok. Çocuklar toplayacaklar artık. Ben bu kadarını bir kopardım. Bir pırasa pişirelim dedim ama bilmiyorum pişirebilecek miyim? Ee, arkadaşlar ben bugün canlı yayın yapacaktım ama e, gerçekten biraz rahatsızım. Dün geceyi hastanede geçirdim. Yani e, bayağı bir sıkıntılı e, gece geçirdim. O yüzden paylaşım yapamadım. Biraz toparlanmaya ihtiyacım var. Cumartesi e, bir canlı yayın yapacağım. E, bahçemde yapacağım canlı yayını. Cumartesi e, saatini ben size e, cumadan bir gene e, ufak bir şey çeker atarım. Saatini söylerim. Ama cumartesi mutlaka e, canlı yayın yapacağım. Dediğim gibi işte bugün yapacaktım. Nilcan ablayla da konuştuk. Ama e, gerçekten e, kötü olduğum için hani e, canlı yayını yapamadım. Canlı yayında kısa yapmak istemedim. Çünkü çok anlatacağım şeyler var. Konuşmam gereken şeyler var. O yüzden ben şu an bile tıkanıyorum. O yüzden birazcık toparlanmak istiyorum. Toparlandıktan sonra cumartesi gerçekten büyük bir açıklamalarla canlı yayın yapacağım. Ee, çok üzülüyorum. Gerçekten bu duruma çok üzülüyorum. Çok yıpranıyorum. Diyecek başka bir şey bulamıyorum. Ee, dün gece yaşadığım e, sıkıntı gerçekten çok e, kötüydü. Tansiyonum yani yirmi dört ile yirmi altı arası oynadı. Neredeyse beyin kanaması geçirecektim. Şimdi e, düştüm diyeceksiniz. Gene aslında yüksek serumlarla falan ayakta kaldım. Hastanede daha kötü oldum. E, o yüzden <sighs> cumartesine e, biraz daha toparlayacağım. Biraz düzelmek istiyorum. E, düzeldikten sonra cumartesi günü güzel bir e, canlıda e, buluşuruz inşallah. Cuma'dan da bir story çekerim. Saatini belli ederim. Söylerim sizlerle. E, hakkınızı helal edin. E, beni bugün gerçekten çok merak edip arayanlar oldu. Hepiniz beni gerçekten merak ettiniz. Bugün e, telefonum hiç susmadı. Daha doğrusu dün geceden beri hiç telefonum susmadı. Çoğuna da zaten oğlum cevap vermiş ben kötü olduğum için. E, oğlum görüşme yapmış. Ben çünkü kendimde değildim. Telefon bende değildi. E, bugün gün içinde de çok e, arayanlar oldu. Geçmiş olsun dileklerinde bulundular. İyi ki benim böyle geniş bir ailem var. İyi ki sizler varsınız. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Cumartesi görüşürüz. Çok yoruluyorum çünkü konuşunca biraz dediğim gibi dinlenme ihtiyacım var. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.